Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Yeni serimizin 19. videosuyla karşınızdayım. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi yapıyoruz. Daha önceki videolarda da söylemiştim. İlk defa gelenler oluyor, o yüzden tekrar ediyorum. Daha önce benzer iki tane çalışma yaptık. Türkçeden Fransızcaya, Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları diye 100'er videoluk iki tane seri. Bunların kartlarını biraz sonra eklerim. Sonra sizlerden yorumlar geldi. Hocam tekrar çalışsak bu çalışmalar çok faydalı oldu diye. Listeme yazmıştım. Seneler geçti. Şimdi yeni seriyle çalışmaya devam ediyoruz. Bu sefer daha çok orta ve ileri seviyeye uygun farklı konu başlıklarından farklı cümleler çalışıyoruz. 100 videoluk bir seri. Her videoda 3 cümle, toplamda 300 cümle çalışıyoruz. Bu serinin size nasıl faydaları olur? Öncelikle okuma, telaffuz çalışması yapıyoruz. Başka, yeni kelimeler, terimler, deyimler, ifadeler öğreniyoruz. Zira farklı konu başlıklarından cümleler yazdım diye söylemiştim. Dil bilgisi konularını tekrar ediyoruz. İlgili konuların kartlarını ekliyorum ki isteyenler kolaylıkla ulaşıp çalışabilsinler. Çeviri çalışıyoruz. Çeviri mantığı nedir? Cümleleri nasıl anlarız ve nasıl aktarırız diye bakıyoruz. Çoğu açıdan Fransızcanızı yükseltecek güzel bir çalışma. Mutlaka birinci videodan itibaren dikkatli bir şekilde yazarak izleyin, çalışın. Kanalımızın ismi Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri. Henüz abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Kanalımızın abone, öğrenci, takipçi sayısı her gün artıyor. Siz de katılın, abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Bir video ne kadar çok beğenilir, yorum yazılırsa o kadar üst sıralara çıkıyor ve daha çok kişiye ulaşıyor. Videomuz daha çok kişiye faydalı olsun. Zil, çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilir. Hem bu serinin devamında gelecek hem de farklı konularda gelecek videolardan haberdar olabilirsiniz. Her hafta bu seriden yeni bir video yayınlıyorum. Videonun linkini Fransızca öğrenmek isteyen yakınlarınıza, arkadaşlarınıza gönderebilir. Onların da çalışmasını, faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Onların da abone olmasını sağlayabilirsiniz. Son olarak YouTube'un süper teşekkür özelliği üzerinden kanala bağış gönderenler var. Onlara ayrıca teşekkür ediyorum. Bakalım bu videomuzda nasıl cümleler var. Hadi başlayalım.
Hemen bir yıldız atalım. Daha önce çalıştığımız serilerin kartlarını ekleyelim. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları, Fransızcadan Türkçe'ye çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları. 100'er videoluk iki tane seri. Kartlarını buraya ekledim. İzlemediyseniz izleyip çalışabilirsiniz. Sonra bu seriye gelebilirsiniz. Çok faydalı olur. İlk cümlemiz şöyle. Bu size birazcık zaman kazandırabilir. Basit bir cümle gibi görünüyor. İçinde işimize yarayacak çok şey var. Şimdi kazandırır demiyor, kazandırabilir diyor. Dikkat, şurada bir pouvoir var. Yani ebilmek fiili var. İngilizce bilenler için. İngilizce'deki can bir modal. Bütün zamanlarda çekemiyoruz. Fransızca'da pouvoir bir fiil, yardımcı fiil falan değil bakın. Bir fiil bütün zamanlarda çekebiliyoruz. E hocam biz İngilizce'de de çekebiliyoruz diyenler var. Biliyorum. Değişiyor. Mesela şöyle düşünün. Be able to'ya dönüşüyor. Öyle düşünün. Pouvoir'da böyle bir durum yok. Başka ne var şurada? Kazanmak fiili var. Kazanmak. Gagner. Zaman kazanmak diye birleştirelim. Gagner du temps. Zaman kazanmak demek. Tam çoğul yazılıyor. Yani normal yazılışı böyle. Zaman kazanmak diye şöyle bir yazalım. Şimdi zaman kazandırmak var. O zaman ne yapacağız? İşin içine faire fiilini katacağız. Faire, gagner du temps dersek o zaman zaman kazandırmak oluyor. Kazandırmak. Sonra şurada birazcık var. Birazcık, biraz, un peu. Bu bir miktar zarfı aslına bakarsanız. Şurada size karşılığı var. Bu bir tamamlama zamiri. Çok önemli. Günlük hayatta konuşma dilinde, yazı dilinde kullanıyoruz. Sizlerden çok istek alan bir konuydu. Ben çok detaylı bir şekilde farklı videolarda anlattım. Kartını biraz sonra eklerim. Vous geçiyor, şahıs zamiri zannetmeyin. Cümle içinde geçecek. Bu farklı karşılıklar kullanabiliriz. Ça diyebiliriz mesela. Cela diyebiliriz. Nötr. Ne olduğu belli değil. Öyle düşünün. Nötr bir karşılık. Cümlemiz basit, deklaratif bir cümle ve şimdiki zamanda kurulmuş. Geniş zamanda kurulmuş. İkisini de Fransızcadaki le présent, présent de l'indicatif karşılıyor zaten. Şimdi cela diye başlasak. Bu pouvoir'ı çektik. Il, elle şahıs zamirine göre şimdiki zamanda. Peut, size, vous. Şunu alalım hemen. Vous faire, faire, gagner.
Gagner. Şimdi birazcık kısmını katalım. Un peu de temps diyebiliriz. Un peu du temps. Şu şekilde bitirebiliriz. Hemen bir okuyalım. Bu size birazcık zaman kazandırabilir. Cela peut vous faire gagner un peu du temps. Fena olmadı. Bakalım ikinci cümlemiz nasıl? Burada yıldız atalım. Tamamlama zamirleri les pronoms compléments. Pronom complément konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. Tamamlama zamirleri karşılığını ben bulup yazdım. Farklı kaynaklarda da bu başlıkla göstermeye başladılar, görüyorum. Önemli bir konu. Önce bir giriş videosunda anlattım konuyu, sonra farklı videolarda detaylandırdım. Bu karttan ulaşıp çalışabilirsiniz. İkinci cümle şöyle. Önlem almazsanız bu caddede başka kazalar da olacak. Hangi zaman bu? Gelecek zaman var şurada. Gelecek. Gelecek zaman için bakın le futur simple kullansak güzel. Futur simple. Basit düz gelecek zaman. Bir tane daha var. Le futur proche. Bu yakın gelecek zaman. Yakın geleceği kullanmamız doğru olur mu? Olmaz. O yüzden burada futur simple kullanalım. Bakın önlem almazsanız derken şurada eğer kısmı var. Eğer. Yani si'yi kullanmamız gerekiyor. Eğer ki siz diye düşünelim. Si, vous diye ilerleyeceğiz. Hemen şuraya bir yıldız. Si cümleleri buradakine şimdiki zaman le présent, présent de l'indicatif. Sonra kalan kısmını le futur simple ilerleyeceğiz. Si le présent, le futur simple bu şekilde birleştireceğiz. Şurada önlem almak var. Prendre fiilini kullanalım. Prendre des précautions, önlemler almak gibi düşünebilirsiniz şöyle. Çoğul yazalım. Başka bu caddede cadde karşılığı için la rue kullansak olur. La rue sokak demek. Ona uygun işaret sıfatı kullanacağız. Cette rue diyeceğiz. Sonra başka kazalar olabilir. Başka autre kaza, accident. Accident, kazalar dedik. Kazalar çoğul yaptık. Sonra şuradaki D da'yı vermek için aussi kullanabiliriz ama anlamı aktarırken ihtiyacımız olmayabilir. Şurada da olacak var. Var, vardı, olacak. Yani şuradan yazalım, hadi yıldız atalım. Il y a, var. Il y avait, Vardı. Il y aura. Olacak. Bakın futur simple'de çektik koyduk. Bunların hepsi ek bilgi. Yıldız bizim ek bilgi işaretimiz. Bulmamız gereken başka neler var? Şurada bu caddede derken bir dans edatı kullanacağız. D da içindeyi vereceğiz. Önlem almazsanız derken negasyon var. Ne pas'yı kullanacağız. Fena olmadı. Şimdi çevirisine geçebiliriz. Yine eklememiz gereken şeyler bulursak ekleriz. Değiştirmemiz gereken bir şey bulursak değiştiririz. Si'yi getirip koyduk. Eğer ki siz. Şimdi prendre fiilini vous şahıs zamirine göre şimdiki zamanda çekeceğiz. Si, vous, ne negasyonla da birleştirelim pek tabii. Vous ne prenez pas. Ne pas'yı kullandığımız için de précaution değil de ile ilerleyelim. De précaution. Şöyle yazalım hemen. Précaution. Tam burada bir virgül koyabiliriz. Olacak il y aura des autres, des autres. Şimdi il y aura aussi des autres. Şu d da karşılığına gerek yok Fransızca'da. Il y aura des autres çoğul yaptık. Accident bu sokakta dans cette işaret sıfatı rue noktayı koyduk. Bir okuyalım, kontrol edelim. Eğer ki siz önlem almazsanız bu caddede başka kazalar olacak. Si vous ne prenez pas de précautions, il y aura des autres accidents dans cette rue. Fena olmadı. Yine tekrar söylüyorum. Hocam ben şöyle tercüme ettim, böyle söylesek güzel olur mu, daha güzel olmaz mı gibi kendi çevirilerinizi de yorumlara yazarak iletebilirsiniz. Onları da konuşuruz. Bakalım son cümlemiz nasıl? Hemen bir yıldız şuraya Fransızca işaret sıfatları konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. İşaret sıfatları. Les adjectifs démonstratifs. Çok detaylı çalıştık. Temel önemli bir konu. Videonun kartı burada. Yine izlemediyseniz mutlaka izleyip çalışın. Üçüncü cümle şöyle. Piyangoyu kazandıktan sonra hayatım tamamen değişti. Amerika'da bir tane Türk kazanmıştı. Super Bowl, Powerball gibi bir piyango vardı. Çok büyük bir miktar kazanmıştı. O geldi aklıma. Şimdi hayatım tamamen değişti. Hangi zaman var şurada? Geçmiş zaman var. Le passé composé buraya fıstık gibi oluyor. Passé composé.
Hayatım derken benim hayatım. Ma vie'yi kullanacağız. Şurada den sonra kısmı var. Daha önce de geçti zaten. Après'yi kullanabiliriz. Après. Şimdi kazanmak fiilini katacağız işin içinde. Kazanmak gagner. Kazanmak fiilini passé composé'de avoir yardımıyla çekiyoruz. Şöyle birleştirelim. Après avoir. Gagner fiilinin de participe passé'sini alsak après avoir gagné'yi kullanırız. Bir tane ipucu. Gagner ö'erle bitiyor. Ö'erle biten fiillerin participe passé'sini bulmak çok kolay. Geçmiş zaman hallerini. Bakın ö'erle bitiyor. Sondaki r'yi attım. Ö'ye bir accent aigu koydum. Alın size fiilin participe passé'si. Fiillerin participe passé'leri tablosu nerede var? Dili geçmiş zaman konusunu çalıştığımız videoda var. Şimdi başka ne var? Şurada gagner, kazanmak. Piyango var. La loterie desek olur mu? Olur. Amerika'da çok var. Farklı farklı lotolar. Marketlerde bile oynanıyor. Zaten filmlerde görüyorsunuz. Almanya'da var. Çok yüksek rakamlara çıkan lotolar. Şimdi lotoyu bulduk. Kazanmak. Kazandıktan sonra benim hayatım değişti. Değişmek için neyi kullanabiliriz? Changer fiilini kullanabiliriz. Değişmek. Changer. Ö'erle bitiyor bakın. Passé composé'de neye ihtiyacımız var? Fiilin participe passé'sine. Ne yapacağız? Sonundaki R'yi attık. Ö'ye bir tane accent aigu koyduk. Changer. Tamameni nasıl vereceğiz? Complètement. Tam olarak karşılığını verir. Şuraya yazayım. Complètement tamamen karşılığını veriyor. Cümlenin tercümesine bir geçelim. Takıldığımız bir yer olursa döner bakarız. Benim hayatım tamamen değişti. Ma vie. Mülkiyet sıfatı bu. Ma vie. Niye ma kullandık? Çünkü hayat dişi bir sözcük. La vie. Ma vie a complètement changé. Changé. Neden sonra après avoir gagné la loterie ya da à la loterie desek olur. Peki şu şekilde ilerlesek olur muydu? Après avoir gagné la loterie, à la loterie, ma vie a complètement changé desek olurdu. Yani şurayı başa alıp şurayı sona getirsek de olurdu. Fena olmadı. Ma vie a complètement changé après avoir gagné à la loterie. Den sonrayı verdik. Böyle cümlelerde öğrenciler nerede takılıyorlar?
Hocam piyangoyu kazandıktan sonra diyor. Şurada hayatım değişti. Je şahıs zamirini anlıyoruz ben. Ama şu kısım mesela Ahmet piyangoyu kazandıktan sonra ya da nişanlım piyangoyu kazandıktan sonra olamaz mı? Yani başka birinden bahsediyor olamaz mı diye düşünüyorlar. Temel olarak Türkçe bakınca mantıklı ama burada je varsa buradaki şahıs da aynıdır. Onu aklınızda tutun. İki tarafında öznesi aynı. Ve la fin de la vidéo, geldik videomuzun sonuna. Serimizin 19. videosunu tamamladık. Türkçeden Fransızcaya çözümlemeli cümle çevirisi yapıyoruz. Umarım herkese çok faydalı olur. Fikirlerinizi yorumlara yazarak iletin diye hep söylüyorum. Bakın gelen yorumlar beni yönlendiriyor. Hocam çok detaylı anlatıyorsunuz. Hocam biraz daha detaylandırarak anlatır mısınız? Hocam çok hızlı gidiyorsunuz gibi kendi durumunuza uygun yorumlar yazın ki ben geneli dikkate alarak videoları şekillendiriyorum. Öyle düşünün. Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri kanalımızın ismi. Abone olmadıysanız abone olarak kanala destek olmayı unutmayın. Abone olmak ücretsiz. Videoyu beğenmeyi, yorum yazmayı unutmayın. Zil çan işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bu seriden her hafta yeni bir video ekliyorum. Bildirimlerinizi açarsanız video gelince hemen haberdar olursunuz. İzleyip çalışabilirsiniz. Videonun linkini Fransızca çalışan, öğrenmek isteyen yakınlarınıza gönderip onların da çalışıp faydalanmasını sağlayabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.